Herkese merhaba. Ben yeni bir şey aldım. Ne zamandır kutu açılımı videosu çekmiyordum ve çok özlemişim bu hissiyatı. O yüzden kendimi çok iyi hissediyorum şu anda. Kutumu açmak için sabırsızlanıyorum. Bu benim tasarım olarak çok beğendiğim bir objeydi ama gidip de gerçek bir mağazada gerçek halini hiç görmedim. Sadece işte internette, Noble Collection sitesinde vesaire e, fotoğraflarını görmüştüm ve çok güzel yaratılmış harika bir replika olduğunu düşünüyorum. Umarım gerçeği de beni hayal kırıklığına uğratmaz. Ne olduğundan hala bahsetmedim bu arada. Aslında gizem falan <laughs> yaratmaya çalışmıyorum. O yüzden değil. Ee, ne olduğundan bahsetmedim çünkü bunun bir adı yok. Ee, Noble Collection sitesinde Crystal Goblet yazmışlar. Ben de başlığa yazarken muhtemelen o şekilde yazacağım. Ama goblet değil bu. Çünkü goblet kadeh demek ve bu bir kadeh değil. Bu ne biliyor musunuz? Hani Melez Prens'le Dumbledore ve Harry birlikte bir mağaraya gidiyorlardı. Orada madalyona ulaşabilmek için Dumbledore'un bir şeyin içinde bulunan iksiri içmesi gerekiyordu. O iksiri içebilmek için kullandığı obje bu. Ee, deniz kabuğuna benzer bir şey. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Biraz karanlık bir sahneydi. Dikkatinizi çekmemiş olabilir veya aklınızda kalmamış olabilir. Ama çok güzel bir objeydi. Ve e, Noble Collection'da çok güzel uyarlamış bu objeyi. Neredeyse birebir aynısını yapmış yani gerçekten. Bakalım göreceğiz. Şu anda aldım. Kutuyu açmak için sabırsızlanıyorum. Hadi açalım bakalım. Kutu yine bildiğimiz çirkin Noble Collection kutularından. Bu konudan daha önce de bahsetmiştim. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Sinir oluyorum bu Noble Collection'ın kutu olayına. Kutulara baskı yapmıyorlar. Böyle saçma sapan kolilere koyuyorlar ve çok çirkin bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Aslında küçük ürünlerin kutularına yapıyorlar. Daha büyük ürünlere yapmıyorlar. Belki büyük kutulara baskı yapmak maliyetli oluyor olabilir. Ama sonuçta oyuncak firmaları falan ne kadar büyük olursa olsun kutulara baskı yapıyor yani. Noble Collection'ın bu konuda bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Bence çirkin bir görüntü böyle koliyle göndermek. Ki o kadar da büyük bir kutu değil zaten bu. Hani ne bileyim süpürgelerin kutusuna falan yapmıyorlar. Hadi neyse. Ama bu küçücük bir kutu yani. Bunun üstüne baskı yapmakta ne var? Açıldı. Oh, bu sefer zarar vermemişim bu içindeki şeye. Normalde şu köpük malzemeye hep zarar veriyorum yanlışlıkla. Biraz zor oluyor. Hey, çıktı. Kenarlarındaki bantları yırtıyorum. Ay, bu sefer köpüğe biraz zarar verdim yalnız. Biraz hoyratça açmış olabilirim. Size çevireyim, önce siz görün. Aa, kutu görüntümüzü engelliyormuş. Pardon, fark etmemiştim. Açıyorum, hazır mısınız? Tada! Bir Noble Collection kitapçığı çıktı içinden. Bu daha önce hiç çıkmamıştı. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Noble Collection ürünleri var. Güzelmiş, saklarım ben bunu. Bir sünger <laughs> çıktı. Ve bu da goblet. Hey hey, çok güzel. Evet, gerçekten hoş bir şey. Güzel bir malzeme kullanmışlar. Plastik değil. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir malzeme. Kaliteli duruyor. Ee, böyle saydam bir şey. Şöyle içine baktığınız zaman arkasını görebiliyorsunuz. Bir derinlik katmış oraya. Çok hoşuma gitti o olay. Kenarları da gayet güzel. Kristal görüntüsü vermişler. Bayağı gerçekçi duruyor yani. Benim çok hoşuma gitti. Şurada yine bir lisansımız var. Her zaman her üründe olduğu gibi. Ee, ama bu arkası da çok hoşuma gitmedi ya.
Şurada bu siyah e, şeyi boyayla yapmışlar sanırım ve güzel durmuyor. Ama muhtemelen onu şuradan bakınca o derinliği verebilmek için yapmışlar diye düşünüyorum. Çünkü buradan baktığınız zaman görünen siyahlık onun siyahlığı. Da yani bunu daha estetik bir şekilde yapamazlar mıymış? Bence yapabilirlermiş. Çok beğenmedim orayı. Lisans dışında ürünün herhangi bir yerinde yok Harry Potter, yok işte Crystal Goblet bilmem ne falan yazmıyor. Ve bu iyi bir şey. Biliyorsunuz biz koleksiyonerler olarak pek sevmeyiz öyle şeyleri. Bu gerçekten filmden çıkartılıp getirilmiş gibi duruyor. Hoş bir obje. Tam olarak beklediğim gibi bir şey geldi. Yani ne beklediğimden fazlası ne beklediğimden azı. Gayet beklediğim gibi hoş bir obje. E, Noble Collection'ın en iyi ürünü mü derseniz eğer değil. Noble Collection'ın bundan çok daha iyi ürünleri var. Benim koleksiyonumda da Noble Collection'ın bundan daha iyi ürünleri var. O yüzden hani en sevdiğim ürünler kategorisine koymam. Ama rafımda bulunmasından çok memnuniyet duyacağım hoş bir obje. Gerçekten çok beğendim yani. Ee, yalnız bir şeysi eksik. Ne eksik biliyor musunuz? Bu Noble Collection'ın hani hep şeyleri vardır ya, ürünlerini stand üstünde falan sergiler. Öyle bir özelliği var yani. Genelde bütün ürünlere yapıyor bunu. Ee, bunun standı yok ve olsaymış bence güzel olurmuş. Yani böyle çok ihtişamlı bir stand olması gerekmiyor ama en azından altına bir parça olsaydı, bunu o parçanın üstüne koysaydık falan olabilirdi. Hatta o parçanın üstüne Crystal Goblet yazabilirdi mesela. Ee, çok sorun mu derseniz eğer, bence çok sorun değil. Çünkü koyduğunuz zaman sabit duruyor. Öyle devrilme riski falan olan bir şey değil. Dert etmeyeceğim yani bunu. Ama olsaymış hoş olurmuş. Sonuç olarak beğendim. Bence hoş bir ürün. Daha fazla ne söyleyebilirim bununla alakalı bilmiyorum. Çünkü tek parça halinde geldiği için işte orası öyle, burası böyle, şurasına şunu takıyorsun falan diyebileceğim bir şeysi yok. Verebileceğim bütün detaylar bunlar. Göründüğü gibi bir ürün. Ee, dediğim gibi koleksiyonumda bulundurmaktan memnun olacağım bir ürün. Eğer siz de incelemek isterseniz aşağıya Noble Collection linkini bırakacağım. Ama eğer satın almak istiyorsanız direkt Noble Collection sitesinden satın almanızı pek önermiyorum. Çünkü Noble Collection'ın kargo ücretleri çok yüksek. Onun yerine Google'a Crystal Goblet yazıp e, çıkan alternatif sitelerden sipariş vermenizi tavsiye edebilirim. Sanırım Türkiye'de de satışı var ama çok emin değilim. Çünkü birkaç aydır girip bakmıyorum. Yani birkaç ay öncesinde vardı. Eğer bitmediyse Türkiye'de de satışı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Google'a yazarsanız onları da bulabilirsiniz. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Wow, çok hızlı bir video oldu. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ama bir yere kaybolmayın çünkü şimdi yakın çekimlerini koyacağım bunun. Onları da izleyip ondan sonra gidebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.